Herkese merhaba, n11 YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Firuze.
Ben Utku.
Bugün Utku ile birlikte Market11 uygulamasındaki yeniliklerden bahsedeceğiz ve sosyal medyada çok sevilen bir challenge yapmaya çalışacağız. Şimdi n11 uygulamasından Market 11'e girip birbirimizin favori ürünlerini tahmin etmeye çalışacağız.
Doğru. Bir de n11'deki sürpriz kupon kampanyasından bahsedeceğiz.
Evet, hadi başlayalım.
Hadi bakalım.
Utku, şimdi önce takipçilerimize Market11 uygulamasındaki yeniliklerden bahsedeceğim.
Tamam.
n11 uygulamasından bizim gibi Market 11'e girebiliyorsunuz ve burada konumunuzu seçtiğinizde sizin için çevrenizdeki zincir marketler sıralanıyor.
Hı hı.
Ve buradan sebzeden meyveye, isterseniz şarküteriye kadar farklı kategorilerde alışveriş yapabiliyorsunuz. Ve bu alışverişiniz belirlediğiniz gün ve saatte kapınıza geliyor.
Doğru. Ayrıca kısıtlamaların olduğu bu günlerde bu bizim için büyük bir kolaylık aslında.
Bence de.
Bence çok vakit kaybetmeden challenge'a başlayalım. Bakalım birbirimizi ne kadar iyi tanıyoruz.
Başlayalım. Bakalım kapımıza gelecek yiyeceklerden hangilerini seçeceğiz? İlk kategorimiz favori meyve. Hazır mısın?
Hazır mısın? <laughs> Hazırım.
<laughs> Hazırız.
Hazırım, hazırım. Tamam.
Bence senin favori meyven mandalina.
Yani tamam.
Sen de söyle benimkini.
Aynen ben tahmin edeyim, sonra ikimiz de doğrusunu söyleriz. Bence seninki biraz daha garip bir şey. Greyfurt diyorum.
Ben greyfurt insanı mıyım yani?
Hmm. Ne, beğenmedim mi?
Aslında çok yaklaştın biliyor musun?
Yaklaştım mı?
Çok yaklaştın.
Peki.
Benim favori meyvem portakal, turunçgil ailesinden.
Çok da bayağı da yaklaşmışım yani.
Evet.
Hiç o kadar şey yapmaya gerek yokmuş. Benimki biraz farklı. Ben elmacıyım.
Aa, ama mandalina kadar güzel bir meyve varken kolay soyulan ben pratik bir meyve tercih edeceğini düşünmüştüm.
Elma da pratik meyve. Kolay kesiliyor.
<laughs>
Kolay <laughs> Elmayı niye beğenmedin?
Hayır, mandalina daha pratik.
<laughs> Elmanın nesi var abi?
Çok haklısın. Ben burada bunun arkasında duramıyorum. Ama burada kazanan yok. Bu kategoriyi kimse skor alamadı.
Yok evet yaklaştım ama yaklaştım. Olsun tamam.
Bir sonraki kategoriye geçelim.
0-0.
Sıradaki kategori favori sebze.
Ben bunda iddialıyım abi.
Ben de bununla ilgili küçük dedikodular duydum. <laughs>
Benim de bir kopyam var. Dedikodular duydun. Ben sadece <laughs> mutfakta duymuştum sen. Hazır mısın?
Hazır mısın?
Ben hazırım. Önce alayım.
Ben de. Patates.
Nasıl ya? Peki. Benimki de brokoli.
Aa, sen nereden duydun?
Tamam ama benim kaynağım sağlamdı. Ben mutfakta duydum. Yok diyetteyim öyle böyle falan. Oradan biliyorum.
Evet, ben brokoliyi çok seviyorum. Hatta brokoli üstüne yoğurt döküp yiyorum.
Evet onu duydum ya.
<laughs>
Neyse bunun hakkında yorum yapmak istemiyorum. Olsun.
Kim birebir diyelim çünkü kim kazanan yok bu kategoride.
Birebir diyebilir miyiz? Birebir diyelim.
Bir sonraki kategoriye geçelim.
Daha yeni başladık. Daha yeni başladık.
Bu arada Market 11'de konumuzu işaretlediğinizde zincir marketler sizin için sıralanıyor ve sebzeden meyveye, etten şarküteriye her türlü ürünü sipariş edebiliyorsunuz. İstediğiniz günde ve saatte kapınıza geliyor. Sıradaki kategori favori temizlik ürünü. Hadi seçelim.
Şimdi bu basit gelecek bana.
Bana da biraz zor geliyor çünkü yani erkeklerin
Yok yok bu basit. Seninki daha kolay ya. Tahmin edebilirsin.
temizlik favori ürünü, erkekler temizlik ne yapıyor Allah aşkına?
Tahmin. Niye kadınlar daha bilgili? Hadi hadi hadi. Üçten geri sayıyorum. Seç. Tamam aynı anda göstereceğiz birbirimize.
Dur seçtim. Seçtim tamam.
Hazır mısın?
Hazırım.
3, 2, 1.
Aa!
Ama ben şaşırmadım buna ya. Bunu tahmin etmeliydin. Bu arada benim bayağı takıntım var ıslak mendile.
Ben ıslak mendil... Sen nasıl biliyorsun çamaşır suyu onlarca?
Çamaşır suyu ama kadın şimdi gidip neyi seçeceğim? Yumuşatıcı diyeceğini tahmin etmedim. Çamaşır suyudur.
Evet, ben çamaşır suyunu her yere döküyorum.
Ben de ıslak mendile her yeri siliyorum. Öyle garip bir huyum var.
Ama bence bir erkek bir temizlik ürünü kullanacaksa genelde o çok basit ve pratik oluyor. İşte o yüzden ben temizlik ürünü olarak onu seçtim.
Doğru. Doğru. Tamam, mantıklı.
Ve doğru bir tahminde bulundum.
Gene bildik.
Bu durumda 2-2 olduk.
Şimdi işler değişecek bence. Bakalım. Hadi.
Hadi sıradaki kategori.
Yeni kategorimiz favori içecekler. Hadi.
Benim çok net bir fikrim var.
Benim de var.
Ve doğru bileceğimi düşünüyorum ve bozmayacağım.
Tamam. Sen göster, ben göstereceğim.
Tamam.
Yok.
Enerji içeceği dedim.
Yok. Yaklaştın. İkinci favorim bu.
Ya.
İlk favorim buydu.
Kahve. Benim için de kahveyi mi seçtin?
Evet.
Ama bildin.
Evet.
<laughs>
Burada bu kadar kahve içtik ya. Bunu bilmeni beklerdim.
Evet. Ama ben ne bileyim, sen böyle outdoor falan seviyorsun. Ben o yüzden sen de enerji içeceği seviyorsundur diye düşünmüştüm.
Yok. İkinci favori bu ama.
Kahveciyiz. Ben kaybettim.
3-2 diyelim. 3-2.
3-2.
Anlaştık. Şimdi sıradaki kategori güzel kategori. Favori atıştırmalık.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Şöyle önce sana bir bakayım. <laughs> Önce bir tipine bakayım.
Ben tipime mi bakayım?
Sen ne atıştırmalık seversin?
Benim bundan hiç ümidim yok. Sen kesin böyle detaylı bir şey seviyorsundur. Ben bunu bulamam.
Seçtim.
Hadi ben göstereyim.
Aa, yine ikinciye düştün. Bunu da çok severim.
İkinci favorim bu mu?
Çikolata seçmiş ama ikinci. Çünkü bu ara en çok tükettiğim şey şekersiz granola bar.
Ben dedim detaycı diye.
<laughs> Evet.
O yüzden. Neyse, sağlık olsun. Ben alayım.
Ben var ya, bak şimdi nasıl şaşırtacağım seni.
Ya yok artık be. Bunu nasıl bildin <laughs> ya?
Fıstık ezmesi dedim. Seni şöyle hayal ediyorum.
Doğru.
Fıstık ezmesini böyle kaşıklarken hayal ettim.
Doğru, var o bende. Böyle gece 3'te mutfağa giden adam benim ya.
Evet, değil mi?
Maalesef ki.
Onu da çok seviyorum. Atıştırmalıkların hepsini çok seviyorum da. Yani çikolatayı tabii ki çok seviyorum ama bu ara şekersiz granola bar benim birinci tercihim. O yüzden ben kazandım.
Ben genelden vurmaya çalıştım.
Ama beraberlik oldu. 3-3.
Evet. Firuze, ben şimdi Market 11'deki ürünleri istediğim gün ve saatte kapına gönderebiliyorum, öyle mi?
Aynen öyle Utku. İstersen şu an setten çıktıktan sonra ben eve gittiğimde buradan verdiğin siparişi alabilirim. Bu da senin <laughs> centilmenliğin artık, bilemiyorum.
Gerçekten hazırda bekliyor ya, inanamıyorum. Ben de bilemiyorum.
<laughs>
Gönderir miyim? Kendime mi gönderirim?
Ben de sana gönderebilirim şimdi. Sen bir jest yaparsan ben de sana yaparım. Yani sevdiklerimize böyle jestler yapabiliriz.
Bak. Hiç ümidim yok. Ve geldik son kategorimize. Favori şarküteri.
Hazırlanmaya başladım bile.
Benim bir tahminim var. Bunu da sevmiyor olamazsın. Peki, ben de seçtim.
Seçtim.
Hazırım. Sen lütfen, lütfen sen.
Sen göster.
Peki, tamam.
Aa, lütfen lütfen. Sucuk.
Sucuk.
<laughs>
Niye güldün sucuk abi?
Ya komiğime gitti sucuk olması.
<laughs>
Yoksa sucuk çok güzel. Sucuk başımızın tacı. Ama özür dilerim, ben jambon seviyorum.
Kahvaltıda sadece jambon mu yiyorsun? Hiç sucuklu yumurta falan yok mu?
Jambon yiyorum. Yani tabii ki sucuklu yumurta oldu mu bandırıyorum ekmeğimi ama bana sorarsan favorim jambon.
Ben bunu brokoliden anlamalıymışım abi.
Aynen.
Evet, ben alayım.
Ya yok ya.
Sosis.
Sosis ve bunu nasıl bildin bu kadar şık arasından ya?
Bildim ve 4-3'le ben kazandım.
Bu intikam almayı bekliyordu Firuze geçen videodan beri.
Evet. Ben intikam ateşiyle yanıp tutuşmuştum ve bu challenge'ı da ben kazandım. Yapacak bir şey yok. Bence güzel, adil bir dövüş oldu.
Neyse, sağlık olsun.
Challenge. <laughs> Evet, n11 uygulaması ile ilgili size bir haber vereceğim. 22 Şubat'a kadar n11 üyelerinin hesaplarına sürpriz kuponlar yükleniyor. Evet, eğer siz de N11'e üye değilseniz hemen üye olabilirsiniz. Hesabınıza otomatik olarak kuponlar yüklenecek. Ayrıca hesabınıza yüklenen kuponları Market11 uygulamasından da kullanabilirsiniz. Yani istersen sen bana bir sipariş verip kapıma gönderebilirsin.
Tamam, ben bunun bana geleceğini biliyordum zaten. Neyse ben gideyim de bari sürpriz kupama bakayım.
Hadi o zaman videoyu kapatalım, sonra bak kuponlarına.
Peki. Biz bugün Firuze ile beraber birbirimizin favori ürünlerini tahmin etmeye çalıştığımız bir challenge yaptık. Siz de isterseniz sevdiklerinizle beraber bu challenge'ı deneyebilirsiniz. Ayrıca Market 11'den istediğiniz gün ve saatte teslimatın tadını çıkartabilirsiniz.
Aynen öyle. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve videolardan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Başka bir challenge'da görüşürüz.
Takipte kalın.